Kısa kalıyor değil mi?
Geçen yıl biz iyi bir sezon geçirmiştik. yüz yedi milyon dolarlık bir ihracatımız söz konusuydu. E, iki bin yirmiye başladığımızda bu hedefimizi yüz yirmi beş milyon dolar olarak belirlemiştik. Ee, özellikle Ocak ve Şubat aylarında e, çok iyi beklentilerimizin üzerinde bir sezon girişi yapmıştık ve bu hedefe yaklaşacağımıza inanmıştık. Ama Mart'ta malum e, Covid'den dolayı sektör hiç beklemediği bir anda çok sıkıntılı bir döneme girdi. E, Mart, Nisan, Mayıs ayları sektör için yüzde kırklara yakın ihracat kaybıyla geçti. Bu korkunç bir, hiç beklenmeyen bir durumdu. Rakip ülkeler İspanya, İtalya gibi ülkelerde e, üretimlerin dikilmediğini, alanlarda boş bıraktıklarını görmüştük. E, buna e, ek olarak da Kenya, Ekvator, Kolombiya gibi ülkelerde e, transport sorunu yaşadıkları için e, bizleri bir avantaja dönüşeceğini biliyorduk. Haziran ayıyla birlikte biz yüzde altmışa yakın bir ihracat artışı gerçekleştirdik. Temmuz ayında yine yüzde kırklara yakın. E, açığı biz hızla kapattık ve bugün geldiğimiz noktada neredeyse geçen yılla e, sadece şu an yüzde dörtlük bir kaybımız söz konusu ki bu da e, böyle bir durumda e, çok büyük bir başarı olarak düşünebileceğimiz bir durum. E, hızla devam ediyoruz şu an. E, yine Bu ihracat rakamlarımızı en azından geçen yılın e, seviyesine getireceğimizi düşünüyoruz. Çünkü e, pazarda büyük bir açık var. Türkiye'ye karşı büyük bir yöneliş söz konusu. E, şu an Antalya'da sezonumuz e, başlamak üzere. E, bir, aslında bugünlerde bir geçiş dönemindeyiz. Isparta'nın bittiği, yayla üretiminin bittiği, e, Antalya'nın başladığı bir dönemdeyiz. Öyle tahmin ediyorum ki on gün içerisinde sektör yine hızlanarak bu açığı kapatıp en azından geçen yılki seviyelere getireceğimizi umut ediyoruz. İç pazarda çok büyük kayıplar yaşadık. Sonuçta sektörün bir de iç pazarı ağırdı. İç pazarda maalesef bu süreç içerisinde çok büyük kayıplarla bugüne kadar geldik. Ama ihracatta yaklaşık olarak bir şu an için seksen beş milyonun üzerinde doksan milyona yaklaşan bir ihracatımız söz konusu. Ama iç pazar için aynı şeyleri söyleyemem. İtalya ve İspanya bize göre pandemi sürecini daha önce yaşayan ülkelerdi. Ee, orada sokağa çıkma yasaklarıyla birlikte e, ekim dikim yapılamadı. Burada tabii ki bizim de e, devletimizin almış olduğu e, bir takım kararlar vardı. Gerçekten sektör için çok olumlu oldu. Çünkü bu sokağa çıkma e, yasaklarının başladığı zaman da bizler de e, talep etmiştik. E, çiçek üreticilerinin bu durumdan muafiyeti söz konusuydu. Biz bu alan, bu durumda alanlarımızı ekip biçebildik. E, diğerleri ekip biçemediği için şu an e, Türkiye'ye karşı yoğun bir talep söz konusu. Hatta e, özellikle az önce de belirttiğim gibi Haziran ayından itibaren biz talebi karşılayamaz durumdayız.
Şu an sezonun artık başındayız. Şu an hasat dönemimiz başladı. İnşallah geçen yılki hedeflerimizi, geçen yılki açıklarımızı kapatacağız. Şu an ürünlerimiz kaliteli bir şekilde çıkmaya başladı. Gerek iç pazarda, gerek ihracatta, işte önümüzdeki Öğretmenler Günü coşkusuyla başlayıp bu pandemi sürecinin üstesinden geleceğimize inanıyorum. Rakip ülkelerin içinde bulunduğumuz dönemden dolayı bir takım üretimde kısıtlamaya gitmelerinden dolayı biz bu kısıtlamaya gitmedik. Cesaretimizi, yüreğimizi ortaya koyduk. Ailelerimiz, çalışanlarımız, sektörümüz göğüs gerdi. Şu anda da gidişattan memnunuz. İnşallah daha güzel şeyler olacak.